New video guys, nice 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 nice.
Çay elinden öteye gidelim yali yali gidelim yali yali gidelim yali. Herkese selam gundiler, merhaba canlar. Oğlum ne oluyor lan? Merhaba dostlarım, merhaba oyun severler. Şuradan hemen UMP'ye geç abi. Evet, sesi aldım. Hoş geldiniz. Güle güle. Özür dilerim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, abone olan, yorum atan, beğenen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız ben deyim. Hemen şuradan Beril'e geçelim abi. Sırt çantası 3 var kardeşlerim. Şuradan ben bir kit döneyim. Şunu kara takayım. Evet, şu an efsaneyiz. Evet hocam. Şöyle geldik. Bir 4x alalım. Bir de şarjör alalım. Şu ikisi şu anlık bize yeter. Yukarıda sesler var. Hemen oraya doğru gitmemiz lazım derken şu ne? Bizim adamımız tek buldular. Sıkıştırıyorlar galiba, vuracaklar. Bak marketten girdikten sonra şey açmamız lazım. Dur oğlum. Nereye deniyor?
Düşman görüldü.
Kime deniyor derken düşman görüldü attı. Tamam. Düşman görülürse düşmana saldıracağız arkadaşlar. Şu ne? Hayır. Ulan kaçırdık lan. Tamam. Şimdi yaklaştık. Şimdi abi tepelerinden onları avlayabiliriz. Siz sıkıntı yapmayın. Şu M24'lüyü vururuz derken.
Marked a location.
Evet. Oğlum bilerek bu.
Smoke kendimizi iyi değerlendirmemiz lazım. Orada bir kişi daha var. Dur. Bu da mı öldü lan? Bu da ölmüş. Abi ben bot vuramıyorum bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bana illa adam olması lazım. Evet, drop attı. Drop'a doğru hareket edebiliriz. Şunu at abi. Evet, sıkışma sesleri. Dur, Berille yak. Dur, dur. Kim deniyor buradan ya? Gerilerden deniyor gibi sanki. Bir görsem alacağım o beynini de.
Watch out!
Abi sanki daha geridenmiş gibi geliyor bana ya. Ağacın oralardan bir yerden deniyormuş gibi geliyor. Burada birini baydım ben, onun kili de gelmedi bu arada bana. Çok oynaştık ama ha.
Marked a location.
Yok yok, bu bizi çok oyaladı abi.
Marked a location.
Evet. 2 saattir sıkışık sıkışıp durup duruyorsun. Hadi bakalım. Oğlum neye çıkmadın şuraya? Abi nereye gitti bu adam? Yok artık.
Watch out! Marked a location. Help!
Ya sen niye gelmiyorsun benimle beraber koçum ya? Çok güzel yedi onun kaskı. Benim kaskım 3. Biraz kaskıma güveniyorum arkadaşlar.
Güvenli bölgeye gidip yere yat.
Evet.
Ulan sizin oynayacağınız oyuna. Şuradan bir ekmek yerim abi. Zaten öteki adamı da kaçırdık. Abi kaç dolarımız var? 46 dolarımız var. Şimdi şunu at. Şuraya bir tutamak alalım. Şu anlık ihtiyacımız tamam ya.
Watch out!
Ama arkamızdan da birisi sıkıyordu kanka. Watch up diyorsun ya. Buradakiler gitti mi?
Watch out!
Dur bakmazsam ölerim. Şöyle bir abi alana doğru gidelim. Gördüm. Ama vuramadım. Ver abi şu sandığı da açalım. Şöyle bir alana girdik arkadaşlar. Şurada biraz ekmek yiyelim.
Düşman görüldü.
Evet. Bir tane de şurada mı gördüm ben? Bir tane de baydım. O ne oldu? Bu ne?
Abi alan dışındaki baydıklarımı geri mi kaldırdı? Kurtardılar mı? Ne yaptılar ya? Hayret, yine alandayız bu arada. Resmen tekrar alandayız. Şu gancadan bir olsaydı da şuraya çatıya falan çıksaydık iyiydi. Bu arada tek kişi kalmış.
Watch out! Marked a location.
Abi benim bir sürü kilim gitti ya. Hani gerçekten de bir sürü kilim gittiğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar.
We're the best.
Güzel bir oyundu.
We are number one.
Çok hareketli. Çok hareketli bir oyundu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak ise bir beğeni bırakabilirsiniz. Hedef 100 milyon abone arkadaşlar. Bilginiz olsun. 6, 7, 10, 12 leş. Nice.